Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Serdar. Bugün sizlerle FC 25 Rivals'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar, eğer hoşunuza gidiyorsa bir beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Maça geçelim, maçta görüşürüz. Evet, maçımız başladı.
And I'm Ogrin with you for commentary. Delighted to be joined by Sue Smith.
Temennimiz belli. Güzel, temiz, çekişmeli, hoş bir maç geçirmek
And the focus here is on division rivals action. How do you see this one going, Sue?
Yeah, it's always good to watch a team in form.
ve olabildiğince az hatalar yapmak.
They'll have the home support behind them too. And you think if they do play the way that they have done recently, they're going to be tough to beat.
Basıp dönemedik ya bu sefer de. Yine bir şeyler yanlış yaptık burada. Düzeleceğiz inşallah be. Ne yapalım, ne diyelim ki başka.
Untidy in possession there.
Maximin'den iyi geçiş yaptık.
They're being afforded too much space here.
Osimhen'e doğru topu attım.
Oh, that's how to finish off.
Adam kayarak müdahale etti ama biz yine şut çekmiş gibi bir şey olduk orada.
This is the home side's team today. Thibaut Courtois is in goal. Stanislav Lobotka plays alongside Frenkie de Jong in central midfield.
Rafa geçersen onu geçebilseydik tehlikeli bir şeyler yapabilirdik.
And leading the attack is Darwin Nunez.
Ama geçemedik.
Plenty of space to attack now.
Oosterwolde yetişin sen ona.
Delivered into the box.
Sanchez bırakman çok iyi.
Well, any chance has gone for now.
Fred indir topu.
This is the lineup for the visitors.
Rafa kötü kötü attırdın ama öyle.
Yeah, it looks like a 4-3-3, and they are really good out wide.
Osimhen'den Maximin'e.
The relationships with both wingers and fullbacks are great, and the latter constantly providing overlaps to create 2v1 situations.
Maximin'den tekrar Osimhen'e. Geçip vuracaktım bir şut istatistiği diye ama geçemedik ki vuralım.
Both have got good delivery, so it's just about getting on the end of things.
Sanchez aldın onu. Oosterwolde tamam. Çok iyi dönüş. Osimhen'in koşusu vardı ona doğru.
Osimhen.
Vuralım uzaktan bir şut.
Take this on. Well, it turned out to be fairly routine for the keeper.
İstatistik. Kasalım biraz.
He'll happily collect that.
İyidir.
Well, it's no surprise to see who he's focused on as our player to watch in this game.
Ön alanda biraz baskı yaptık Fernandes'le.
You would presume that he'll play a really big part.
Sanchez aldık topu. Çok iyi.
Yeah, 2 goals last time out.
Djiku ver pasını. At tekrar bir pas.
That's why he's the focus. Difficult to mark because he's always on the move, intelligent runs and always finding a yard of space.
Rafa faul yaptık.
Hopefully we can see that again today.
Amacımız faul yapmak değil, topun bizde olmasıydı ama ben bu da fauldur diye bekledim. Değilmiş.
Struggling to keep the ball there.
Aldı Fred'le topu aldık. Tekrar paslaşmalarımız güzel. Osimhen'e doğru. Osimhen döndün. Güzel çalım.
This has to be.
Ama
And a really good bit of goalkeeping to keep out the headed attempt.
ne yaptık sonrasında? Sonrasında <laughs> ne yaptığımızı sorgulamamak lazım. Aynen. Çünkü sorgularsak işin içinden çıkamayız.
On. Saved, but not clear. Well, goal kick, just as it was looking really promising.
Adam taktiksel oynadı.
Well, you sense it's just a matter of time before they do score here.
Oosterwolde'den mükemmel taktik dolu bir şey.
Certainly piling the pressure on now. Really should be ahead.
Well, End-to-end stuff as they're forced to track back.
Bu birazcık boş taktikli bir şey oldu. Adam önde koşarken bizim geriye pas atmamız çok boş taktikli bir şey.
An attack of genuine promise now. Terrific tackle. The chance has gone.
Bu da ayrı bir şey yani, bu saf körlük. Bildiğin körlük yani bu.
Darwin Nunez.
Bir de bunu
And they need to be better on the ball than that. Now, this has to be.
çok garip şeyler yaşanıyor.
Oh, chances don't come much better.
Ben çözemedim.
They really should be taken.
They should, and when you're through 1v1, you've got to find the back of the net. You couldn't just waste it.
Top bizde yine.
Allan Saint-Maximin.
Kontrolü kaybetmiş gibi oynuyorum. Sıkıntı çok.
On to Rodrigo.
Sıkıntı gerçekten çok.
A really good interception to take the ball.
Bir hareket yaptık diye sıkıntıya girdi.
Worth a shot.
Gol girdi sandım.
Plenty of power on the effort, but just wide.
Bu nasıl bir şey ya?
Goal kick it is.
Vurmam vermem arkadaş pasmaz. Vurdum içeri. Topu alırsak artık, almazsak da almayalım. Ne yapayım ya?
Ryan Gauld.
O adamı dert yanayım artık.
Read the pass well and cuts it out.
O hoca.
And the ref has played advantage here. Rafa.
Buna ben sarı isterim buna. Yeri gelirse ben kırmızı da verebilirim belki. Sevindirmek istersem bu garibanı.
Lobotka. And he's having a go.
Al topu Muslera.
And that's pretty straightforward for the keeper.
Hızlı başlangıç. Hiç bekletmeyelim. Maksiminden bir geçiş daha yaptık.
A lot of room for them here. Played into the penalty area.
Açalım ortayı.
And that hasn't come to anything.
Etkisiz bir orta.
The danger averted for now.
Yani açmasak da olurdu. Çok da bir şey fark etmedi.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Szymański'ye doğru attık.
Victor Osimhen.
Arkadan Osimhen'e başka şekilde girdiler bence. O sendeleme yani masum bir sendeleniş değildi bence.
In the right position to cut out the pass.
İki taraf da ne yaptığını bence bilmiyor.
The play just breaking down a little here.
Çok garip bir maç dönüyor. O garipliği offside'ına bir çözelim.
Allan Saint-Maximin. And offside rules the assistant referee.
O kartı bir yesin adam. Da rahatlayalım.
Stanislav Lobotka. Lobotka? Genuine chance. They've gone in front.
Rahatlayalım dedim.
A key moment in the match.
Dedim yani. Direkt yaptım ben bu değişikliği ya. Etkisiz adam oldu Szymański.
Off we go at 1-0.
Victor Osimhen.
Nereye atar o topları ya? Hemen kendine gel.
Nunez. Good patient build-up, but not quite the end product.
Hemen kendimize gelelim. Biz bir kendimize bir gelmek lazım artık. Bir tokat mı atarık, ne yaparık artık.
That's going to be it for the first 45 minutes.
Bir kendimize gelelim ya. İkinci yarıya daha farklı olalım. İkinci yarıya geçtik. İkinci yarıda artık daha farklı olalım.
And we're back underway for the second 45.
Yani vakti geldi artık daha farklı olmanın. Bir kontrolü elimize almak lazım yani. De yine alamıyoruz gibi.
Gould. Nicely played through. Trying his luck from range here. And it didn't miss by much.
Yine gol girdi sandım.
Oh, it didn't. That's close. And it was such a great opportunity to go further ahead.
Yani neler yaşadık biz az önce.
Not much given away as cleverly won.
Neler yaptın ya sen Gedson orta sahada böyle.
De Jong.
Sistemi bozduğumuzdan beri düzgün oynayamıyor olduk ha.
Have a go here. Oh, good defending just when it was looking threatening.
Sistemi bir geri alacak herhalde.
They're allowing space. He's finding it.
Öyle durur. Vur Barış Alper uzaktan.
Having a try.
Hadi be.
Well, not a million miles away.
Yakındı yakındı.
No, it was close. Decent effort that. Just need to keep plugging away and surely the goal will come.
O sayıyı değiştirmem, onu geç. O sayı hızıyla iş yapar bize.
Frenkie de Jong.
O yüzden o sayı orada.
They've given it away here.
Veremedik pas ya. Bir ufak bir değişiklik de eski düzene bir geçiş yapabilirim aslında.
De Jong. Lovely incisive ball.
Offside. Tamam, yapalım o değişikliği. Tamam, değişikliği yaptım. Torreira Fred ikilisini geri aldım.
Surely not by much.
No, it can't have been. It really looked like he's timed his run to perfection. He's marginally offside. Really unlucky that.
He hasn't hit the heights we know he's capable of to this point.
Belki bu Aroja'yı da geçebilirsek bir şeyler
Can only get better from here on in.
He's not been at his best.
yapabilecek.
On the plus side, though, it's been a decent team performance, but hopefully he can switch on in the second 45.
Ama geçebilirsek tabii. Hepsi de geliyor, şey yapıyor bize.
Pushing forward with options available now. And played in deep, back post.
Yedik.
Oh, what a goal! He took a real chance going for it like that, but boy, has it paid off.
Kötü gol yedik. Bunda galiba yenilecek gibi durur ama neyse.
Yeah, this is a worldie, isn't it? He just flings himself at it.
Al.
Certainly one for the showreel.
Ama çok açtık ki topu.
I think we'll see this time and time again.
Tamam, hemen düzenleme yapalım kendimize.
It's sloppy in possession. Down nicely and in.
Kendimizi bir düzenleyelim.
Another goal! And surely that...
Play, you do have to feel for the keeper, though. He's been completely exposed.
But once he's through, it's a neat finish, very cool and collected.
Sıkıntı oldu çok ya. Konuşmayı unuttum.
They need to be better on the ball than that.
Az önce gerçekten konuşmayı unuttum. Bir şeyler yaşadık. Ve unuttum.
Oh, that's not a good challenge at all. Card coming here, surely.
Neyse. Söylemeyeceğim bir şey.
Rafa Silva. That has stopped any potential danger.
Oho. Bu yani kapsın adam, atsın yere vursun.
Something on. How nicely and in.
Gerçek anlamda derim daha iyidir.
Hits the upright.
Al.
Oh, ho, ho! That has flown into the net.
Sanchez ne yapan sen ya?
What a...
And what a finish that is. He connects so sweetly. The keeper can only watch it go past.
Gerçekten
It's a brilliant goal.
oynamayı bilmediğim doğrudur derler ya. Onu al buraya koy. Geçer ha. Geçerli olur yani. Bu videonun başlığı da bellidir zaten. Oynamayı bilmediğim doğrudurdur bu videonun da başlığı. Adam top çevirecek. Böyle çık da bitsin oyun ne diyeyim.
That's out of play. It'll be a throw now.
Top bende değil değil top.
Being taken away from them.
Ben top bendedir diye sandıydım.
And a really good bit of goalkeeping to keep that out.
Neyse.
Just look at the stats.
Yani düzeni
They show just how dominant they've been. Created so many of these chances and winning comfortably.
bozduğumuz andan beri sıkıntı yaşarız zaten hep her maç.
The defence have struggled to cope, and I'm sure we're going to see a change soon, or this could be humiliating.
Ya daha iyi olmak lazım ya da düzeni geri getirmek lazım.
This is looking increasingly dangerous with every passing minute. That's been cleared away.
İkisinden birini deneyecek artık. Maxim'in topu kaybettik. Adamlar yetişiyor. Yapacak bir şey de yok zaten.
Rodrigo.
Saldık artık. Nedir o?
Good cross into the middle. Well, bright idea.
Kaçınılmazsa zevk almaya bakacak derler ya.
It's only ended up with the keeper.
Aynı. Artık zevk almaya bakarım ben de.
Getting a bit congested in the middle of the park.
Atarsak bir tane. Belki. O az önce güreş müsabakası izledik. Osimhen'le rakip defansın. Rakip defans Djiku'ymuş.
Hard work pays off on the ball.
Djiku ile Osimhen'in şeyini izledik az önce.
Frenkie de Jong.
Güreşini izledik.
Nunez. It's gone astray, and it was far too easy. Stolen away here.
Aldı o topu Sanchez, engelledi.
And the flag's up.
Offside.
Offside the call.
Yani yapacak bir şey yok artık.
Beautifully weighted ball.
Bugün yalnızca hüzün var
Lindsey Hall.
deyip
De Jong.
hüzünle devam edebiliriz.
Good vision.
Tek tek de konuşmak nasıl bir şey olacaksa.
Nice and easy for the goalkeeper.
Şut çektik mi biz bu maç yoksa
Rafa.
hiç şut çekemedik mi?
Little careless there as the ball changes hands.
Hiç çekemedik galiba. Lan istatistiğimiz gitti ya. Buna üzüldüm şimdi. Şut istatistiğimiz vardı bizim.
The defensive job done for now.
Gerçekten. Adam bırak bizi de bir iki şut çekelim bari be. He? Orta sahadan çeksem mi acaba şut?
And it's a free kick. The chance comes their way from a really dangerous position.
Bir de free kick deneyelim. Hadi oğlum.
And it's on now. It gets better and better.
Hiç beklemediğimiz anda beklemediğimiz bir gol daha yedik.
An absolutely rampant display.
Gel lan seni de koyalım böyle oyna.
There's no stopping them in this kind of mood.
Mutlu ol sen de oyna biraz.
Well, this is a neat and tidy finish. His movement is great. He finds a yard of space, and then it's so composed.
Heh. Birazcık mutluluk olsun.
And off we go again with the gap now a full 5-0.
Oo, bizim adamlar da fizik denilen bir şey yok galiba. Aşağı verelim dedik bu sefer. Şut vuralım uzaktan.
Goes for goal! And the keeper makes the save.
İstatistik.
Really, we shouldn't have expected anything else.
Bir şut çektik mi çektik, tamamdır.
Into the box it goes.
Ki gerçekten de bir tane çekmişiz.
Chance is taken. They'll put it behind for a corner.
İstatistiğimiz hiç işe yaramıyor bak.
And it's in. Nothing more than consolation at this stage, but it is at least something for their fans to cheer.
Bu nasıl oldu ya?
And the game comes to an end with the home fans in positive mood.
Garip bir gol attık. Ama olsun. En azından sıfır değil.
That's the win they came to see.
Bir gol attık.
Well, that was really cool.
İyi. Güzel. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün de burada sonuna gelelim. Yani oynamayı bilmediğim doğrudur. Açık ve net. Bunu direkt söyleyebilirim bu şeylerden sonra. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.